Gün hep uyanık statlara dayandık. Gün doğdu, hep uyanık statlara dayandık. Beşiktaş'ın uğruna biz bayraklara dolandık. Beşiktaş'ın uğruna biz bayraklara dolandık. Semtimiz Kartal semti aşık eder herkesi. Semtimiz Kartal semti aşık eder herkesi. Üzerimden eksilmesin bayrağımın gölgesi. Üzerimden eksilmesin bayrağımın gölgesi. İşte biz kötü günde hep omuz omuz ayız. İşte biz kötü günde hep omuz omuz ayız. Övünmek gibi olmasın biz kara kartallıyız. Övünmek gibi olmasın biz kara kartallıyız. Yüksünta kadar dayandık, gündoğdu hep uyandık Yüksünta kadar dayandık. Eşit aşınurunlar, biz bayraklara dolandık. Eşit aşınurunlar, biz bayraklara dolandık. Sen biz Kartozenti aşık eder herkesin. Sen biz Kartozenti aşık eder herkesin. İlimler, isimler, biz isim bayramız. Sin neresi bu biz kötü hep omuz omuzayız. İşte biz kötü günde hep omuz omuzayız. Ölmek bir olmaz biz karakaptayız.